Herkese merhabalar, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Bir Üzümün Hikayesi bugün 36 artı 2. gününde ve gecikmiş hastane çantamızı bugün hazırlıyoruz. Hadi başlayalım. Gerçekten aslında çok detaylı bir araştırma yaptım. Uzun zamandır da elimde listem hazırdı. Sadece her şeyi toparlamak beklediğimden birazcık daha uzun sürdü. Onun dışında gerçekten içime sinen bir hastane valizi listesi oldu. Eminim kimileriniz bazılarını fazla bulacaktır, kimileriniz eksik bulacaktır ama şimdi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi hızlıca başlayalım. Şimdi öncelikle ben bu kısmı gruplandırdım. Bu taraf bebek için ihtiyaç listesi olan bölüm, bu taraf ise anne için ihtiyaç listesi olan kısım. İsterseniz hemen bebekle başlayalım. İlk olarak ben bebek için hemşireye verilecek olan onlu takımdan bahsetmek istiyorum. Hemşirelerin genellikle onlu hastane çıkış setini istediği söylenmişti bana. Ben de bu yüzden diğer kıyafetlerden ayrı olarak onu farklı gruplandırdım. Hemen şöyle sizlere göstereyim. O sırada da paketlemesini beraber yapalım. İlk olarak onlu hastane çıkış setiyle başlamak istiyorum. Bu hemşireye doğumdan sonra bebeğin giydirilmesi için verilecek olan takım. Dilerseniz içerisine hızlıca şöyle bir göz atalım. En başta onlu takımın içerisinde neler varmış? İlk olarak bir tane battaniyemiz var. Hem kundak hem battaniye. İki tane eldiven var. İki tane mini minnacık çorap var. Bir tane uzun kollu body var. Şöyle kendinden patikli alt var. Şapkası var. İçerisinde göbek bağına engel olmaması adına şöyle çok ince yumuşacık bezden bir body'si var ve uzun kollu bir body'si var. Ben bunların içerisine bir de bezini bıraktım. Bu şekilde şimdi hemen paketleyeceğim ve hemşireye verilecek olan hastane çıkış setimiz hazır olmuş olacak. Ben hastane çantası için böyle bir hastane çıkış seti hurç almıştım. Ama bazı kıyafetleri biraz sonra da bahsedeceğim. Bunları koymamaya karar verdim. Tabii ki bu çantayı ben hazırladığım için neyin içinde ne var çok rahat biliyorum ama ben olmadığımda da çok rahat her şey görünebilsin istiyorum. Bu yüzden tercihim daha çok organizerlardan ziyade şeffaf poşetlerden yana olacak. Bunun üzerine daha sonra da ben kağıtla hemşireye verilecek olan kıyafet listesi olarak yapıştıracağım. İlk aşamada göstermek istediğim en önemli şey buydu. Bu kesinlikle valizin en kolay alınabilir, en üst kısmını da bulunduracağım bir hurç oldu. Bu arada size az önce bahsettiğim şeffaf kilitli poşetler ben Ikea'dan almıştım. Bunların içerisinden boy boy çıkabiliyor. Daha büyükleri de var. Benim elimdeki en büyük boy 2,5 litre. Şöyle ve benim oldukça işime yaradı. Size de tavsiye ederim. Bunu da göstermiş olayım. Onun dışında şimdi hemen göstermek istediğim bir diğer bölüm buradaki kısım. Ben onlu hastane çıkış setinin dışında şöyle önce sanırım beşliği göstersem daha mantıklı olacak. Öncelikle şu beşli seti göstermek istiyorum. Böyle ayarlamıştım. Buna da ikinci yedek olarak notumu düşeceğim. Bir kirlenme vesaire durumunda ikinci alternatifimiz elimde gördüğünüz bu beşli hastane çıkış seti olacak. Elimde başka herhangi bir onlu ya da beşli takım yok. Bir tane beşli, bir tane de onlu setim vardı. Bunları kullandım. Yine uzun kollu şöyle bir body'si, çok bozmak istemiyorum bir yandan ama göstermek de istiyorum. Bir adet ağız silme mendili, yine setin kendi önlüğü, kendinden patikli alt eşofmanı, şapkası, içerisine benim kendi koyduğum, yine göbek bağından dolayı bu atlet gibi kullanılabileceğini düşündüğüm o yumuşak ince dokulu uzun kollu body'si ve dışında da bir adet şu elimde gördüğünüz body'si mevcut. Bu da bizim kullanacağımız ikinci hastane çıkış setimiz. Bunu da dediğim gibi yedek ikinci takım olarak üzerine not düşeceğim ve bunu da ayrıca böyle kolay kullanılabilmesi, bulunabilmesi için hazırlamış oldum. Şimdi size diğer yedeklerimden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi fotoğraflarda da renginden dolayı biraz daha belirgin görünebileceğini düşündüm. Eğer tabii ihtiyaç olursa şöyle bir takımım vardı elimde. Yine bu da 0-3 aylık yeni doğan takımlardan. Bu takımın içerisinde çorapları yoktu. Yeni doğan bebeklerin ayakları çok fazla üşüyor diye duyduğum için ben de bir tane çorap eklemiş oldum. Bu takımın içerisinde bir tane kısa kollu zıbınımız var. Şapkamız var. Şöyle bir de tulumumuz var. Üçüncü yedek setimiz ise bu şekilde. Ben 4 tane takım koymayı tercih eden annelerdenim. O yüzden bir diğer takımımızı şimdi sizlere göstermek istiyorum. Yine bu da bir tulum. Bu arada bu takımların Yeni Doğan Alışverişim adlı videomda her birini ayrı ayrı göstermiştim. Dilerseniz detaylarına oradan da ulaşabilirsiniz. O videoyu da bulabilirsem yukarıya eklemiş olurum. Şimdi bu takımın içerisinde böyle kısa kollu bir zıbınımız var. Bir adet şapkası var. Çoraplarımız var. Yine burada da benim içerisine eklediğim bir adet yumuşak dokulu yeni doğan bir body'm var. İhtiyaç olursa diye yine dediğim gibi kendi eklediğim bir parça. Ve bu da şöyle bir tulum. Bizim 4 numaralı hastane çıkış setimizde işte bunlar. Ben şimdi hızlıca bunları paketleyeyim. Geri kalan kısımları tekrar göstereceğim.
Evet, bebeğin dördüncü takımı da bu şekilde. Bunun içerisinde bu arada şunu da göstermek istiyorum size. Çok fazla kullanacağım söylendiği için yorumlarda ben de yedek ağız mendilleri aldım. Bir de onlu takımın setine hemşireye verilecek olan kısma önlüğünü eklemedim. Bu şekilde ağız mendillerinin yanında almayı tercih ettim. Kıyafetler dışında bebek için başka neler aldım? Hızlıca onlara bir göz atalım istiyorum. Ebebek'ten böyle alt açma örtüsü aldım. Bunların iki boyutu vardı. Biri 60'a 60, biri de 60'a 90. 60'a 60 olan biraz daha kalın dokulu, pofidik gibiydi. Ve ben ilk etapta onları tercih ettim. Fiyat olarak çok farkları yoktu zaten ama 60'a 90 olan boyutu bana birazcık daha ince geldiği için tercihim bundan yana oldu. Hastane içinde yanıma iki tane böyle şeffaf poşetin içinde aldım. Onun dışında Sleepy Natural ıslak mendil tercih etmiştim ben. Bunu da yine yanımıza alıyoruz. Doğal bambu özlü, organik pamuklu ıslak havlu olarak geçiyor. Bakmanızı tavsiye ederim. Onun dışında pişik önleyici kremimizi de ne olur ne olmaz diye yine yanıma almayı tercih ettim. Bunun dışında ise burada 10 adet bezim ve ıslak mendil belki kullanmak istemem diye alt temizleme pamukları var burada. Onları da yine bu şekilde şeffaf poşetin içerisine yerleştirmeyi tercih ettim. Tüm bunlar dışında üzüm kış bebeği olacağı için yanıma yine şöyle bir adet müslin bez ve hemen hemen onlu setin içerisindeki battaniyenin kalınlığında bir battaniye daha tercih ettim. Belki pusetin içerisine, bu görsellerde şu anda puset bulunmuyor ama pusetin içerisine de daha kalın bir battaniye koyarım diye düşünüyorum. Bunların dışında, hatta bunları da ben şimdi hızlıca paketleyeyim. Bunların dışında ben yanıma son olarak bebek için biberon ve emziğini de almayı tercih ettim. Kaynar suda sterilize ettikten sonra bu şekilde yine şeffaf poşetin içerisinde yanımda bulunsun istiyorum. Tabii ki çok kişisel bir tercih oldu benimki ama dilerseniz siz de yanınızda olduğunda daha huzurlu olacaksanız benim gibi tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Benim bebek için yanıma alacaklarım bu kadar. Bebek için olan kısmı bu anne bebek bakım çantasına yerleştirmeyi düşünüyorum. Kendi kıyafetlerimi ise bu gördüğünüz valize yerleştireceğim. Şimdi hızlıca bunları yerleştirelim. Sonra anne bebek ihtiyaçları bölümüne geçelim hep beraber.
Evet, bebek için olan kısmı bitirdik ve kafamdaki gibi çantaya yerleştirmeyi başardım. O kısım artık son güne kadar hazır bizi bekliyor olacak. Şimdi ise benim kendi ihtiyaçlarım için neler aldım onları göstermek istiyorum size. Dilerseniz öncelikle pijama takımlarından başlayalım. İlk kısım onlar olacak. Onları yerleştirelim. Sonra diğerlerini de hızlı hızlı sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şöyle rahat edeceğimi düşündüğüm, özellikle pantolonlu tercih etmediğim tek pijama bu oldu. Bu şekilde önü düğmeli bir gecelik almaya özen gösterdim. Düğme kısmı benim için önemliydi. Bütün kıyafetlerimde de bu kısımda düğmeli olmasına dediğim gibi özen gösterdim. İlk takımım bu olacak. Bunu Trendyol Milla'dan almıştım. Large beden tercih ettim. Gerçekten de hem makul fiyatlı hem de pamuklu özelliğinden dolayı çok rahat kullanacağımı düşündüğüm bir gecelik oldu. Hızlıca katlayayım. Evet, benim diğer pijama takımım ise şöyle şunları göstermek istiyorum. Öncelikle bunları Penti'den almıştım. Yine bunları alırken büyük beden olmasına özen gösterdim. Biliyorsunuz tercihlerim hep büyük bedenlerden yana oldu. Pantolonlu bir takım tercih ettim. Çünkü yapacağım alışverişi gerçekten lohusalık dönemimde ve sonrasında da kullanabilmeyi tercih edenlerden oldum. O yüzden doğum sonrasında da kullanabilmeyi istediğim için tercihlerimi bu yönde gerçekleştirdim. Şöyle hemen göstereyim. Tabii kış ayı olduğu için de böyle dokulu, yumuşak ve kalın olması benim için önemliydi. Bunu doğumdan sonra hemşirenin bana giydireceği takım olarak kafamda belirledim. Bu sebeple ben içerisine iç çamaşırlarımı ve ayaklarım üşümesin diye de hazırladığım çorabımı da mutlaka koyacağım. O an için hemşireye verilecek olan takımlardan bir tanesi de bu olacak. İhtiyaç anında çorabı ayrı bir yerden, iç çamaşırlarını ayrı bir yerden bulmaya çalışmak istemiyorum o gün. Ya da yanımda kim kalacaksa ona da rahatlık olsun istiyorum. Bu sebeple hazırlarken bu şekilde hazırlayacağım. Size Penti'den aldığım bu takımla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Ben takım olarak değil de ayrı ayrı tercih ettim. Altı medium beden, üzeri X large. Ben bunun large'ını da denedim. Zaten gerçekten çok salaş bir takım olduğu için ne kadar büyük aldığınızın çok da bir önemi yok ve komik durmuyor üzerinizde. Tam tersi üzeri bol olduğu için çok da şık görünüyor. Large mı X large mı tercihimde ise kriterim X large olan bunda boyu şöyle iki parmak kadar daha uzun durdu ve gerçekten <laughs> göbeğimle de düşünürsek göbeğimi de tam kapattığı için deneyerek alırken bu sebeple ben X large tercih ettim. Eğer sizin de tercihiniz böyle olacaksa bunlar aklınızda olsun isterim. Ben öncesinde çamaşırlarımı hazırlamıştım. Onları da paketimin içerisine ekliyorum.
Evet, bunu da doğum sonrası giyeceğim pijamalar olarak bu şekilde ayarladım ve bunların içerisine ben bir tane de kendim için Depend ekleyeceğim. Depend demişken size hem boyutundan hem de görselinden bahsetmek istiyorum aslında. Ben hangi beden Depend alacağım konusunda emin olamamıştım açıkçası. Bu yüzden gitmeden önce kalça kısmımı kendimce ölçtüm. Tam olarak 156 santimetreydi. Daha yeni aldım bu arada. Son zamanları gerçekten bekledim bu alışverişi yapmak için. 156 santimetre ise medium bedende son ölçü, large bedende ilk ölçü olarak yazıyordu. Ben de bu sebeple tercihimi large bedenden yana kullandım. İlk defa görecekler için de şöyle merak eden varsa göstermiş olayım. Lastikli, yüksek bel ve bez olan kısmı çok yumuşak dokulu duruyor. Gerçekten her annenin de kullanımından memnun kaldığı bir ürün olarak ben de tercihimi Depend'den yana kullandım. Bunu da doğum sonrası giyeceğim pijama setinin içerisine ekliyorum ki kolaylık olsun diye. Evet, ben bu hurcun üzerine de doğumdan sonra annenin giyeceği kıyafetler olarak notumu aldım. Hatta yapışmadığı için belki iğneyle iğneleyecek olabilirim. Şöyle buraya bıraktım. Şimdi göstereceğim son takım, Depend'den bahsettim. Böyle bütün bir paketi de bu arada yanıma alacağım. Onu da şöyle şuraya bırakmış olayım. Bir diğer takım benim fotoğraf çekimi için seçtiğim takımdı. Daha önce bahsetmiştim, eğer Instagram hesabım Bir Üzümün Hikayesini takip ediyorsanız çok geleneksel bir takım tercih etmek istemediğimi, çünkü günlük hayatta çok fazla kullanmadığımı söylemiştim orada da. Benim tercihim Süven'den medium beden bu takım olmuştu. Bunun altı da şöyle desenli, yine pantolon takım. Fotoğraf çekimlerinde çok güzel duracağını düşündüğüm için bu şekilde tercih ettim. Doğumdan sonra yine her ihtimale karşı yanınıza mutlaka bir hırka almanızı öneriyorlar. Ben de bu yüzden şuradaki sabahlığı tercih edeceğim. Bu sebeple kısa kollu olması benim için bir sorun değil. Sabahlığım da kotondan large x large beden, fakat oldukça büyük oldu bana. Alternatif bulamadığım için ve zamanım çok daraldığı için mecburen large x large tercih etmek zorunda kaldım. Eğer siz bulabiliyorsanız kadife sabahlık olarak geçiyor. Small medium bedenini tercih etmenizi öneririm. Bedenler small, medium, large ve x large olarak değil de small, medium aynı beden, aynı boyut, large, x large için aynı boyut olarak hazırlanmış bu ürün için. Ben şimdi bunları hemen katlayacağım. Arkasından devam edelim. Ben yine bu takımımın içerisine de alt çamaşırımı da her ihtimale karşı ekleyeceğim. Hatta bezimi de ekleyeceğim. Bu şekilde hazır tutmayı dediğim gibi kendimce daha mantıklı buldum. Paketlemelerimi ben bu şekilde yapacağım.
Şimdi hızlıca sabahlığımı da katlayalım. Evet, pijama takımlarım da bu şekilde. Bir de burada size göstermek istediğim hastane çıkış kombinim var. Bunun için aslında kendimin en rahat edeceğini düşündüğüm bir tane eşofman altı, bir tişört, tabii iç çamaşırlarıyla da beraber yine ve önü fermuarlı bir sweatshirt tercih ettim ben. Emzirme açısından da uygun olan ürünleri tavsiye etmişlerdi. Sizlere de yine aynısını tavsiye ediyorum. Hastane çantası için kendi ihtiyaçlarım olan bölümdeki giysiler bunlardı. Şimdi ben bunları bir kenara ayırayım. Çünkü çok fazla uzayacak video ve listenin diğer parçalarıyla biz devam edelim. Listeme devam edecek olursak, öncelikle şöyle bir anne bakım çantası, makyaj kutusu hazırladım. Onun içerisinde neler var? Yine ben bunu Reels olarak paylaşıyor olacağım Instagram hesabımdan ama şöyle hızlıca okuyayım ben de size. Dezenfektan aldım, şampuan aldım, kolonya aldım, makyaj temizleyici aldım. Basit seviyede makyaj yapabilmek için makyaj bazı, bir adet ruj, tarak aldım. Benim için makyajın vazgeçilmezi belki eyeliner ve rimel, hatta sanırım sadece rimel olacak. Yine de bulunsun diye aldım. Fırçalarım var. Küçük bir far paleti aldım. Şöyle içerisine şeffaf çöp poşeti koydum. Belki ihtiyaç olur diye emin olamadığım için. Pamuk aldım. Diş macunu, diş fırçası aldım. Ve benim için olmazsa olmaz en önemlisi lens kullanan biriyim. Lens losyonu aldım. Ve burada suni gözyaşım var. Gözlerim gerçekten hamilelikte daha fazla kuruyor. Tabii lens kullanımının da etkisiyle. Yine de ne olur ne olmaz diye almışım. Ve yedek lenslerimden de mutlaka bu paketimin içerisine ekledim. En temelde bu malzemeleri kullanacağımı düşündüğüm için bunları ekledim. Ruj vesaire siz de kendiniz için en temel makyaj malzemesi neyse onları unutmayın derim. Bunlar dışında gümüş kapaklarım vardı. Gümüş kapaklarımı alıyorum. Hatta bence bunu yerleştirebilirim. Gümüş kapaklarım. Bu şekilde aldığım bir alışveriş çantası vardı. Bu çok büyük, böyle kolunuza takabileceğiniz bir çanta boyutuna gelebiliyor. Rossmann'dan almıştım. Tavsiye ederim boyut ve portatifliği açısından. Bu bizim kirli poşetimiz olacak. Bunu aldım. Evet, şimdi size bu Philips Avent'in göğüs kapaklarından bahsetmek istiyorum. İçerisinde 6 parça çıkıyor. 2 tane böyle silikon göğüs yastıkları var. 2 tane Şöyle delikleri açık, delikli, havalandırmalı kapak olarak geçiyor. İki tane bundan var. İki tane de bunun tam tersi tamamı kapalı, havalandırmasız göğüs kapakları var. Göğüse tabii ki şişkinliği azaltmaya ve işte acıyan meme başlarını koruması açısından önerilen, annelerin de Trendyol yorumlarında gerçekten çok memnun kaldıklarını okuduğum bir üründü. Hani evet, gümüş kapakla aynı etkiyi yapacak belki ama ben gerçekten yanımda bulunsun, benim konforumu artırsın istediğim bir ürün oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Bu arada göğsünüzden süt akmaya başladığında şu şekilde kullanılıyor. Silikon kapak buraya çevresine yerleştiriliyor. Ben tabi bunların hepsini yine dezenfekte ettim. Bu şekilde göğsünüzde kullanabiliyorsunuz. Tabi delikli olanlar iyileşme sürecini hızlandırması açısından önemli ve içerisinde biriken süt bebeğe verilmiyormuş. Deliksiz, havalandırmasız olan kapağı kullandığınızda içerisinde biriken sütü biberona koyup bebeğinize içirebiliyormuşsunuz. Bu da bu şekilde benim tercih ettiğim bir üründü. Gümüş kapak kullanırsam göğüs kremine hiç ihtiyacım olmayacak ama eğer bu ürünü kullanırsam yanıma yine küçük bir de göğüs kremi alıyorum ben. Bunun yanı sıra şöyle göğüs koruma petlerim vardı. Onlardan da birkaç tane bunun içerisine ekleyeceğim. Bunların yanı sıra ne olur ne olmaz diye yanıma şöyle peçete alıyorum. <laughs> Bugün 2 Kasım ve bu arada BİM'e şöyle sıcak su torbaları gelmişti. Benim evimde hiç sıcak su torbası yoktu. Ama kimi yorumlarda sıcak su torbası bulundurmanız ağrılarınıza iyi gelir dediği için bu sanırım sadece el ısıtmalık falan kullanılabilecek kadar portatif bir şey ama yine ben bu sıcak su torbasını da yanıma alacağım. Onun dışında şöyle tamamını göstermeyeyim, biraz sürpriz olsun. Hastane kapı süsünü de unutmamak adına buraya hazırlamıştım. Hastane kapı süsüm, lohusa tacım ve misafirler için yaptırdığım kolonyamı da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da yine benim üzüm için diğer hazırlıklarım. Son anda unutulma ihtimali olan şeyler. Bunları da böylece göstermiş olayım size. Başka ne alıyorum? Şarj aletim ve power bank. Kesinlikle şarjımın hızlı biteceği düşünülürse bunları da şimdiden ben hastane çantamda bulunsun istediğim ürünler. Yine bunları da bakım çantamın içerisine şimdi ekleyeceğim. Başka yine anne ihtiyacı olarak göstermek istiyorum bunu size. Böyle bebek emzirme yastığı, ebebekten falan da bunu bulabilirsiniz. Elinizi şu alta geçirip böyle bebeğini tutmanın çok zor olduğu ilk dönemlerde çok kullanışlı olduğunu duymuştum. Ben de yine hastane çantama bir tane bebek emzirme yastığı ekledim.
Şöyle 2 adet yastık kılıfı aldım ben. Bu arada bu yastık kılıfları annemin çeyizdeki yastık kılıflarıymış. Ondan almıştım. Ben de bu özel günde şans getirsin diye yanıma almak istedim. 2 tane, belki kendim hastane ortamında bu yastık kılıfını kullanmayı tercih ederim. Belki de bebeğin altına çarşaf niyetine kullanmak gerekirse müslüm bez bir tane almıştım. İnce müslüm bez. Yine bu anlamda yedek olsun istediğim şeylerden bir tanesi. İhtiyacımız olur olmaz bilmiyorum ama babası için de yine refakatçim olursa bir pijama takımı onun için de hazırladım. O da bizimle birlikte hastaneye gelecek. Çok bir şey kalmadı zaten, hatta bitti. Son olarak yanıma alacağım diğer parçam hastane terliği. Hastane terliğimi de şöyle hazırladım. Bu hastane terliğini özellikle Crocs modelleri muadillerinden tercih ettim ben. Siz eğer normal hayatta Crocs kullanıyorsanız tabii ki bütçenize de uygunsa tercih edebilirsiniz. Benim için önemli olan lavabo ortamında suya değdiğinde zarar görmeyecek, hem giyip çıkarması kolay hem de hafif bir ürün olmasıydı. Benim tercihim böyle oldu. Ve benim günlerdir çekemediğim, çekmeyi hep ertelediğim, her seferinde bir eksik bulduğum ve nihayet bugün tamamladığım hastane çanta listem. İşte bunlardı. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Umarım sizlere de gerçekten fikir olur. Faydalı bir video olmuştur. Bugün itibariyle bir üzümün hikayesinin hastane çantası tam anlamıyla hazır. Artık üzüm dilediği zaman gelebilir. Umarım benim hazırlarken eğlendiğim kadar sizin de izlerken keyif alacağınız bir video olmuştur. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim heyecanımı paylaştığınız için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.